Evet. Sayın Dekanım, Sayın Dış İlişkiler Daire Başkanım ve değerli katılımcılarımız, birinci Uluslararası Aşçı Dede Ateşbaz Veli Sempozyumuna hoş geldiniz diyorum. Ee, yaşadığımız teknik bir arızadan dolayı e, programımıza birazcık geç başlamak durumunda kaldık. Ancak güzel bir sempozyum olacağına inanıyoruz. Pek çok medeniyetin izlerini taşıyan Konya'mızda yine pek çok Konya'mız pek çok ilklerin de tanığı olmuştur. dokuz bin beş yüz yıllık birikimin taçlandığı on üçüncü yüzyılda ilim ve kültür alanında önemli isimlere ev sahipliği yapmıştır. Bu isimlerden bir tanesi de hiç kuşkusuz Ateşbaz Veli'dir. Bugün onun adıyla anılan bir sempozyumun, e, sempozyumu düzenliyor olmaktan Konya Büyükşehir Belediyesi ve Necmettin Erbakan Üniversitesi olarak onur duyuyoruz. Öncelikle e, Sayın Fatma Arslan'ı, Necmettin Erbakan Üniversitesi Turizm Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Fatma Arslan hocamızı e, mikrofona davet ediyorum. Sizlere e, sempozyumla alakalı e, kısa bir bildirim yapacak. Buyurun hocam.
Merhabalar. Ee, öncelikle tüm katılımcılardan e, bu teknik arızadan dolayı e, özür diliyoruz. E, maalesef online e, olan e, pek çok programlarda böyle aksaklıklar söz konusu olabilmekte. E, tüm katılımcılarımıza, sevgili meslektaşlarıma, değerli konuklarımıza hoş geldiniz diyorum. E, bu anlamlı sempozyumun e, katkı sağlaması ve geleceğe gerçekten ışık tutması açısından önemli e, görmekteyim. E, Uluslararası Aşçı Dede e, Veli Sempozyumuna e, hepiniz hoş geldiniz. Necmettin Erbakan Üniversitesi Turizm Fakültesi ve Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen ve birinci Uluslararası Ateş Dede Ateşbazı Veli Sempozyumu'nun e, sizlerle e, gerçekten bir arada olmanın ve birlikte e, katılım sağlayarak gerçekleştirmenin ben e, onurunu yaşamaktayım. E, gerçekten gurur verici bir e, durum. Özellikle biz gastronomi, turizm, destinasyon tercihlerinde önemli bir yeri olduğunu göz önünde e, bulundurursak, e, sadece gastronomi yemeklerin hazırlanması, pişirilmesi veya sunulması değil, aynı zamanda sanatsal ve kültürel bir yanının da olduğunu ve farklılıklar e, gösterdiğini görmekteyiz. Dolayısıyla e, geçmişten gelen bir e, gelenek var ve aynı zamanda yaşayan geçmiş kültürel bir mirasın geleceğe e, aktarımı noktasında gastronomi gerçekten e, etkin ve önemli bir e, bilim dalı ve burada köprü görevini üstlendiğini görmekteyiz. Dolayısıyla biz Konya'yı düşündüğümüzde ciddi anlamda tarihe tanıklık ettiğini görüyoruz ve bu bağlamda e, sahip olmuş olduğumuz bu şehrin e, görevini e, gerçekten ziyadesiyle üstlendiğini e, görüyoruz. Dolayısıyla kültürel değerlerin yaşatılması açısından gerçekleştirecek olan bu Uluslararası Aşçı Dede Ateşbâzı Veli Sempozyumuna ulusal ve e, uluslararası arenada oldukça büyük öneme e, sahip olduğunu düşünmekteyim. E, çünkü burada tarihin, gastronominin, e, gastronomi, turizmin, e, kültür ve dinin aynı zamanda e, geleneklerin ve Konya mutfak kültürünün, Mevlevi e, mutfağının gerçekten e, sempozyum konu başlıkları olarak seçilmiş e, başlıklar olduğunu düşünmekteyiz. E, ve e, önem, büyük bir öneme e, sahip olduğunu düşünmekteyim. Tabii burada e, benim en çok dikkatimi çeken Mevlevilikte e, mutfak, e, gerçekten e, isminden de sempozyumumuzun anlaşılacağı üzere sofra düzeninin, adabın ve e, pişirme yöntemlerinin e, dikkat edilmesi gereken unsurlar olarak göz önünde bulundurduğumuzda aslında burada bir e, eğitim medresesi e, konumunda hem maddi hem e, manevi açıdan. Dolayısıyla e, bu Necmettin Erbakan Üniversitesi olarak ve gastronomi mutfak sanatları alanında e, kesinlikle e, Büyükşehir Belediyesi'ndeki e, değerli katılımcılarımız, destekçilerimiz, Sayın e, Başkanım Uğur İbrahim Altay'a ve bizi desteklerini esirgemeyen e, kıymetli hocam, rektör hocam, Profesör Doktor Cem Zorlu'ya buradan ayrıyeten teşekkürlerimi belirtmek isterim. E, gerçekten Necmettin Erbakan Üniversitesi olarak gastronomi ve mutfak sanatları alanında e, iyi olduğumuzu, hocalarımızın e, gerçekten çok çalıştığını ve e, çok e, liyakata önem verdiklerini ve güzel e, projelere imza attıklarını e, görmekteyiz. Dolayısıyla Büyükşehir Belediyesi'ndeki e, hocalarım, e, başkanlarımızın, daire başkanlarımızın ve e, mutfak kültürüne önem veren e, yerelde özellikle başkanımızı gerçekten e, çok teşekkür ediyoruz. E, Necmettin Erbakan Üniversitesi olarak ve Büyükşehir Belediyesi ile birlik işbirliği içerisinde yapmış olduğumuz bu sempozyumda emeği geçen herkese ben teşekkür ediyorum. E, ve e, daha sonraki yapılacak olan tüm sempozyumlarda e, hep birlikte olmayı ümit ediyorum. Birinci Uluslararası Aşçı Dede Ateşbâzı Veli Sempozyumunda hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam. Ee, son dönemde özellikle turizm alanında da yeni bir trend oluşturan gastronominin üniversitelerimiz ve e, yerel yönetimlerimiz, özellikle belediyelerimiz açısından e, önem verilip bunun üzerine çalışmalar yapıldığını biliyoruz. Bunlara değindiniz. Çok teşekkür ederiz hocam. Şimdi Konya Büyükşehir Belediyesi e, Kültür Sosyal İşler Dairesi Başkanı Sayın Selim Yücel Güleç'i mikrofona davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Teşekkür ederim. Sayın Dekan Hocam, değerli katılımcılar, hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Uğur İbrahim Altay'ın selamlarını sizlere arz ederek konuşmaya başlamak istiyorum. Geçmişi binlerce yıl öncesine dayanan ve yüzyıllarca birçok medeniyete ev sahipliği yapan Konya'mızda Uluslararası Aşçı Dede Ateşbâzı Veli Sempozyumunu gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Tüm dünyayı etkisi altına alan pandemi dolayısıyla bir araya gelemesek de ülkemizden ve dünyanın farklı şehirlerinden önde gelen akademisyenlerin ve konunun uzmanlarının katılımları ile faydalı bir sempozyum gerçekleşecek ve şehrimize büyük katkı sağlayacaktır. Kıymetli hocalarım, sayın katılımcılar, şehrimiz sınırları içerisinde bulunan Çatalhöyük, dünyanın ilk yerleşik hayatın ve toplu tarımın temsilcisi, on bin yıl öncesine dayanan insanın en eski yaşam alanlarından birisidir. Uzmanlar günümüzdeki Avrupa tarım toplumunun öncülerin Konya'da bulunan Çatalhöyük ve Boncuklu Höyük'ten gittiğini e, söylemektedirler. Tarımın temsilcisi, üzerinde üzüm ve buğday motiflerinin bulunduğu İvriz Kaya Anıtı da e, şehrimiz sınırları içerisindedir biliyorsunuz. Bu kadim şehir birçok kültüre ait ögenin bir araya gelerek oluşturduğu Selçuklu'nun özgün mutfağının da ev sahibidir. Selçuklu mutfağı denince aklımıza ilk gelen isim tabii ki Hazreti Mevlana'nın aşçısı e, olan Ateşbâzı Veli Hazretleri'dir. Ateşbâzı Veli Hazretleri sadece bir aşçı değil, aynı zamanda Dekan Hocam'ın da e, vurguladığı gibi e, güzel ahlakın, terbiyenin, sevgi, saygı ve hoşgörünün de timsalidir. Ölümünden sonra Selçuklu mimarisi tarzında Meram ilçemizde yapılan türbesi, dünyada bilinen tek aşçı türbesi özelliği de taşımaktadır. Bu kadim gelenek vesilesiyle sofra adabı, tasavvuf ve tasarruf kültürü Konya mutfağında şekillenmiş ve gelenekselleşmiştir.
Konya Büyükşehir Belediyesi olarak şehrimizin bu alandaki birikimini dünyaya açmak, Konya mutfağının daha fazla tanınmasını sağlamak amacıyla Konya mutfak kültürü, gastronomi alanındaki çalışmalara büyük önem veriyoruz. Bu çerçevede e, bu ay içerisinde e, Konya mutfağını temsil eden elli e, adet yemeğimizi e, coğrafi işaret tescil e, müracaatımıza e, başlamış e, bulunuyoruz. E, bu müracaatlar Türk Patent Enstitüsü'nün ilgili sayfasından da e, katılımcılar tarafından teyit edilebilir. Pandemi dolayısıyla bu yıl planladığımız gastronomi festivalimizi maalesef ertelemek e, durumunda kaldık. Ama Konya mutfağının geliştirilmesi için bir yol haritası çıkarmak amacıyla Türkiye'de önde gelen isimlerle Konya Mutfak e, çalıştayı yaptık. Türkiye'de tanınmış usta şefleri Konya'ya davet ettik. Konya Mutfak Akademisi'ni e, kurduk. Bu akademide Konya yemekleri yaparak bunları YouTube sayfamızda tanıttık ve tanıtmaya devam edeceğiz. Konya'nın bir gastronomi şehri olması için Ateşbaz-ı Veli Türbesi'nin karşısındaki alana e, bir mutfak müzesi kazandırmak için proje çalışmalarımızı tamamladık. E, İnşallah e, Türkiye'de de örnek olacak e, güzel bir e, Konya Mutfak e, Müzesi e, şehrimiz kazanmış e, olacak. Belediye olarak Konya mutfağının tüm dünyada tanınması ve bu bereketli toprakların lezzetlerinin herkese ulaşması için gereken bütün çalışmaları üniversitelerimizle, S T K'larla, e, Türk, Konya'da önde gelen e, aşçılarımızla, meşhur restoranlarımızla, hatta e, Konya dışında Türkiye'deki değişik şehirlerde, dünyanın değişik e, merkezlerinde şehrimizin e, mutfağını tanıtmaya gayret eden ustalarımızla e, beraber e, devam edeceğiz. Uluslararası Aşçı Dede Ateşbâzı Veli Sempozyumu da bu çalışmalarımız açısından büyük önem taşıyor. Sempozyumun şehrimizin bu alandaki gelişmesine katkı sağlayacak e, olması, bu alanda yaptığımız çalışmalara desteklerini gördüğümüz e, üniversitemizin, e, rektör hocamızın, e, rektör yardımcıları hocalarımızın, e, sayın dekanımızın, e, dekanımızın bölümündeki e, hocalarımızın katkılarını takdirle e, karşılıyor. Kendilerine e, teşekkürlerimizi arz ediyoruz. E, katılımcılarımızı Mevlana şehri Konya'mızdan saygı ve muhabbetle selamlıyor. Çalışmaların berekete vesile olmasını niyaz ediyorum. Kolay gelsin diyorum. Hürmetlerimi arz ediyorum.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Ee, evet, Sayın Başkanım da değindiği gibi aslında görüyoruz ki Konya yerel yönetim ve üniversite işbirliğini en iyi sağlayan şehirlerimizden bir tanesi. Biz isterdik ki pandemi olmasaydı da yüz yüze bu sempozyumu gerçekleştirmiş olsaydık. Ancak yine de teknolojinin sınırlarını zorlayarak e, bizler bu akademik çalışmaları siz değerli katılımcılarımıza, halkımıza sunmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Çok teşekkür ediyoruz e, konuşmacılarımıza ve şimdi birazcık sempozyum programından bahsetmek istiyorum. E, İlk olarak bugün yine açılış konuşmalarında, e, açılış oturumunda iki tane yabancı akademisyen e, misafirimiz bizlerle beraber olacak ve bizden hemen sonra bu açılış oturumu gerçekleştirilecek. E, iki gün boyunca bugün ve yarın olmak üzere bugün üç tane oturumda, yarın dört tane oturumda sempozyumumuz gerçekleşecek. Hepinizi e, web sitemizde bulunan, üniversitenin web sitesinde bulunan linklerden e, bu oturumlara çok rahat bir şekilde katılabilirsiniz. Öncelikle üye olmak kaydıyla katılabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum hem Sayın Başkanıma hem Sayın Dekanıma. E, değerli katılımcılarımıza da güzel bir, verimli bir sempozyum geçeceğine inanıyorum. Hepiniz hoşça kalın.